Cemaat ve tarikatların İslam'daki yeri nedir? İslam'da İslam'dan başka bir şey yoktur. Ne demek yeri nedir? İslam'ın kendisi vardır. Tarikatlar, cemaatler İslam'ın rakibi ise Hristiyanlık gibidirler o zaman. İslam'ın hizmetkarları ise ki öyledirler. İslam dinimizdir bizim. Dinimizi eğer hizmet etmek için kendisine rehber edinmişse bir guru oturur ona dua ederiz. Hayır. Onlar sömürmek istiyorlarsa ki tenzih ederiz. Böyle bir şey yakışa kalmaz, konuşması bile yakışık kalmaz bunun. Böyle bir derdimiz yok bizim. Almanya'da bir arkadaş arabasıyla beni bir yere götürüyordu. Hocam seni çok sevdim dedi. Ben de seni sevdim dedim. Bir şey soracağım sana dedi. Buyur dedi. Bir yere bağlı mısın sen dedi. Hiç boş birine benzemiyorsun dedi. Sokak köpeğimi zannettim beni. Elbette bağlayayım bir yere dedim. Ben anlamıştım zaten dedi. Sen bir yere bağlı olmasan dedi, böyle olamazdın dedim. Nere bağlısın dedi? Çok büyük birine bağlayayım dedim. Belli belli dedi. Nerede sizinki dedi? Medine'de dedim. Adı ne dedi? Muhammed diyorlar dedim. Kime bağlı o dedi? O da Rabbine bağlı dedim. Allah mübarek etsin dedi. Birden frene bastı sonra. Mercedes'iyle beni götürüyordu. Sen dedi peygamberimizi mi kastettin dedi. Dedim başka şey bulamadım dedim. Ya biz kime bağlıyız biz gavur muyuz dedi. E dedim sen sanki Müslüman mısın der gibi sorarsan hak ettiğin cevap buydu. İmanımı beğendin, hocalığımı beğendin. Yahu ne güzel konuşuyorsun dedin. Kur'an okudum ağladın. Sana ne nereye bağlı oldum? Çok mu önemli nerenin üyesi oldum? Gördün ki imanı boşuna gitti. Müslümanlığı boşuma gitti. Boşlukta bulunursan herkes seni sahiplenir. Bu bizimdir de der. Mesele nereden kaynaklanıyor? Kur'an yetmiyor. Hadisler yetmiyor. Ebu Hanife'nin derdini anlamıyorsun. Birine nüfus kağıdını vereceksin, sigorta edecek seni. Buysa tarikat Kimse kimsenin tarikatına girmesin Ama biraz önceki hanımefendi Sorusunda olduğu gibi Ben bir arkadaş bulamıyorum e, Kimseden bir şey Öğrenemiyorum yalnızım derse O tarikat, dernek, vakıf Ne bulursa girsin Onun tarikata girmesi lazım Bir şartla Muhammed Aleyhisselam'dan büyük bir şeyhi Olmayacak On sözü dinleyecek Mesela bir tarikatın toplantısına girecek o toplantıda kaydedecek konuşmayı. Onları cümlelere bölecek. On cümleden beşi en azından Allah'ın sözü ya da peygamberin sözü olacak. Diğer beşi de Allah dostlarının sözleri olsun hiçbir zararı yok. Abdülkadir Ceylan'ın sözünü başıma tac ederim. Bana Cüneydi Bağdadi'den bahsetsin. Merhem diye gözüme süreyim ona. Ama on sözün onu da efendi baba dedi ki mürşidi kamilim dedi ki biraz da Allah dese olmaz mı o zaman da öyle sorarız demek ki tarikatı ikiye ayırıyorum derdi Allah olan tarikatlar derdi tekkenin çorbasını pişirmek olan tarikatlar herkes kendine göre bir yol yordan bulacak